Hayat sensin, özlem sensin, seninle yaşamaktır tek dileğim. Kalbimdeki seni özledim, can parçam kalbimdesin. Gülüşlerinden öptüğüm, sesinde huzur bulduğum, yüreğinde yaşadığım, yanında mutlu olduğum, ömrüm seni çok özledim. Ya hayalin karşımda ya da sesin kulağımda, ya ben çıldırıyorum ya da çok özlüyorum. Bugün pazar ve ben seni çok özledim. Gel diyemiyorum ama bekliyorum. Seni çok özledim. Neredesin? Sesine ihtiyaç duyduğum saatlerdeyim. Bir merhaba de bana, yüreğim ferahlasın. Göğsümde sensizlik diye bir mevsim var. Özlemden dallarım kırılıyor. Seni özlemek değil, ben seni yaşamak istiyorum. Özledim diye haykırmak varken sadece gözyaşlarıma sakladım ben seni.